İzleyiciler, e, bu hafta pek fazla video gelemeyecek ama bir sonraki hafta bayağı bir video gelir. Evet, bugün Emmioğlu'yla dual oynayacağız. Evet. Basılı tut. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Evet. Oyunumuz böyle bir şey. Birbirimizi göremiyoruz ve vurmaya çalışıyoruz. Yarın büyük ihtimalle Minecraft Java versiyonu Java'yı yüklemeye çalışıyorum. E, büyük ihtimalle gelebilir yarın videosu. Biraz Java'ya deniyorum. Nasıl yapacağımı buldum. Yani onu da yaparız. Evet. Biraz ses ver be. O.
Victory.
Ya öf, hadi basılı tut. Umarım seversiniz. Sevmezseniz Minecraft Java Edition oynayacağız. Hehehe.
Hey. Çok iyi gidiyor.
Oba!
Gönder.
Gönderdim baba. Sessizlik çekti. Şöyle hemen. Değdi mi?
Bir tane.
O zaman biraz karar.
F. Derken.
Biraz kararmışsındır diyecektik.
Derken. Adamın ölmesi.
üç, iki, pat. Hehehe.
Hey.
Hadi başlat. Yarın Java Edition videosunu atarım çünkü nasıl yapacağımı buldum. Öldün mü?
Ay. Bu arada ikimizinki de dipten geçti.
Bismillahirrahmanirrahim. Zil sesi.
Değdi mi?
Hayır. Yanından bile geçmedi.
O zaman
Öldün. O zaman öldün.
Ne yapıyorsunuz lan? Video çekiyoruz.
Kayıt devam, oda baskını. Burada bayağı bir oda baskını yiyebiliriz. Neyse.
Hemen duale devam. Dual serisini severseniz Erik Adam'la da yaparız.
Erik adam kim lan?
Erik Adam. Erik Adam'ı biliyorlar.
He. Mi? Mi?
Sus.
Ama.
Sus. O Böcük abi. Böcük abiyle de dual atarız.
Ha, erik adam şey mi?
Ya sus be bir. Sürpriz olsun, spoiler yapma. Erik Adam videosunu izleyenler sadece anlayacak.
He, anladım ya.
Erik Adam'la beraber de dual atarız. Charlie ile de atarız.
Senin?
Sus.
İşte anladım.
Lan sus ya.
E mi?
Sus.
Başka ne olabilir?
Sus dedim.
Bir dakika oyun durdur, takılıp çıkaracağım.
Öyle bir şey yok.
Ya öf ya.
<laughs> Tamam durdu işte, bak burada duruyor. Bay bay. Ah be. O E mi Atamadım. Bak şöyle.
Değdi mi?
Hayır. Şu Minecraft'ta eğiler, eğilirken gittiğim max şey. Ya bu kadar değil be. Böyle falan. Bu arada benim bir tane dünyam var. A diye. Minecraft'ta. Onu Java'ya geçirmeye çalışacağım. Java'yı yükleyebilirsem. Çünkü onda Nether'dan ev yaptım. Yani bildiğin Nether şeyinden ev yaptım. Onu da şey yaparız. Yarın bir Minecraft Java Edition videosu gelir. Çünkü nasıl yükleyeceğimi çözdüm. Yakındı bu arada. Korktum.
Sen de hep korkuyorsun ya.
Ya ne korkuluyor? Bir anda gelince.
Ben niye korkuyorum?
Hiç beklemediğin anda geliyor, korkuyorsun ya.
Nasıl oldu lan?
<laughs> Arda arda iki kere.
Üçüncü de olmaz herhalde.
Olmadı. Bir yirmiye kadar atarız be. Şu anda yediye üç. Ben yediyim. Sen üç. Bir yirmiye kadar atak. Tamam. yedi dört.
Ol. Ya öf. Orada değildim de normalde. Bir anda oraya geldim.
Nasıl oldu?
<laughs>
Benim de tam geliyormuş.
Bak buradayım. <laughs>
Üçüncü oldu oğlum.
Ona beş. Ah çarptı.
Oh. Bunu ben yaptım bak. Bunu yaptım.
Çarptı. Sesini duydum.
Buna izin veremez. Yakından geçti mi?
Ha, hayır. Hayırdır? Oh!
<laughs>
Tövbe bismillah, hayırdır dedim, kafama bombe düştü.
Oha.
Çarptı. Duydum sesini.
Ben de. Ne çarptı ben gördüm. Benim haritamda. Genellikle hep benim haritamda çarpıştı olsun.
Wake up, the put your cake up. Dibimden geçti.
Sen de sürekli hareket ediyorsun değil mi?
Yo. Ben C T R L Minecraft'ta eğiliyormuş gibi yavaş yavaş hareket ediyor. Neyse yarın video gelir zaten, topluluk kısmına da yazdım bu hafta video atamayacağım diye. Pek video atamayacağım arkadaşlar. Yani ona bir şey yaparız.
Arkadaşlar Avaz Oyunda'ya sordum. Ee, şey ilk videosunun adı ilk videommuş.
Allah Allah. Başka ne olacaktı? Son videom mu?
Evet. Olabilirdi aslında. Olamaz mı?
İlk ve son videom değil mi?
Bre. Yakından geçti mi?
<laughs> Geçti benimki.
Biraz. Bu.
Bu.
Bilmiyorum. Bu.
Hiç yakınımdan geçmedi.
Şu anda yerinde duruyorsun diye.
Evet.
Şu an güveniyorsun.
Yo. Kendisi gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Hadi oradan.
Baksana. Kenara doğru kayıyor. Bir toplayayım enerji. Ben bırakıyorum, salıyorum. Kendisi gidiyor. Şu anda kendisi gidiyor. Saldım. Ah öldü.
Derken saldım.
Keşke salmasaydım. O zaman bu sefer salmamaca. Bay bay. Yakın mıydı?
Hayır.
Hey hey gibi. Yakın mıydı?
Hadi bay bay. Ya. Sen hayırdır karşım. Bay bay.
Ne oluyor lan?
Hiçbir şey. Hayırdır? Vurdu mu? O zaman bombardıman yağmuru.
Duvara git.
Yağmur zamanı.
Vurmadı.
Aa, aa, ne?
Şu anda yerinde duruyorsun. Benim için. Ah canım çok az. Mavinin biraz siyahın ya. Bir tane tek atmam gerek. Yoksa öleceğim.
Böyle bile öldürürüm be seni. Oh! Öldüremedim. Allah. Ya benim mermime çarpıp döndü.
Evet.
Ya ondan, yoksa değmiyordu. <laughs> Bay bay.
Ne oluyor lan?
Yakın mıydı?
Evet. Benimki.
Yani biraz.
Oy.
Çok mu yakında?
Yok çok değil. Az orta. Bu.
Hiç.
Tamam. Bu.
Hiç. Öldüm. on ikiye on ve yetişiyor. Adam be.
Ne ikisi çarpıştı.
Çarptı. Par- partikülleri buradan da küçücük gözüktü gördüyseniz. Bay bay. Bu arada birbirimizi görmüyoruz.
Evet, bayağı bir görünmüyor.
Ayrı koltuklardayız.
Evet. Yağız yatak az oyunda yatak.
Hatta ben
Canım zaten ismimi biliyorlar. Ben Mustafa.
Mustafa, Mustafa.
Ölüyorsun burada. Hayır da. Ya tam da oraya vuruyordum. En köşedeydin değil mi?
Hayır.
<laughs> Ama ben köşedeydim.
Mustafa, Mustafa.
Ama.
Mustafa.
Yakın mıydı?
Mustafa.
Adam bana yetişiyor. Oltasını atıyor. Balıkçı Hasan güldü. Aynen kardeşim güldü.
Adam.
Modemi söktü götürüyor. La oğlum öldün hala ne yapıyor?
Alan çok.
Var ya. Yakın geçmedi de korktum mu?
Yakın geçmedi de korktum.
on altıya on üç yapabilirim, yirmi yapabilirim.
Bre taştılar.
Ah be.
Ama yine de iyi herhalde.
Vuruyor muydum?
Ne?
Vuruyor muydum?
Yani.
Bir sonraki tur şey yapalım mı? Birimiz sürekli hareket etsin, diğeri vurmaya çalışsın.
Tamam.
Bir sonraki tur ama. Hatta bundan ayrı bir şey yapalım onu. O da özel şey olsun.
Video.
Hayır hayır. Bu videoda ama ayrı bir bölüm. Yani burada yirmide bitecek, daha sonra diğerine başlayacağız. Şu anda on altıya on üç. üç fark var. Artık dört. Bay bay. Oo. Artık hihihi.
Oha lan on sekiz iki tane kaldı.
Şşt, hayırdır? Yanıma geliyorum, bakmaya çalışıyor.
Hayır oğlum gelmiyor.
Hayırdır?
Hayır oğlum ne bakmasın? Tablete bakıyorum.
He he. <laughs> Son bir puan kaldı.
Bir de buradan yükseliyormuş bir de.
Bay bay.
<laughs> Neyse olsun.
Kazandım. Şimdi tekrar. Tekrar.
Ama bu sefer şey.
Gel. Bu sefer birimiz hareket edecek, bir diğeri vurmaya çalışacak. Hadi.
Ben vurmaya çalışıyorum.
Tamam.
Ama üç tane hakkı var.
Tamam. Oha kırmızıyım.
Ben de mor.
Ya. Tamam dur dur yerinde.
Hayır, yerimde durmuyorum. Sürekli hareket edeceğim. Üç hakkım var. Bir.
Bir dakika. Bunu atmayacağım. Bir dakika bu sayılmaz. Çünkü bunu yanlışlıkla yaptım. Bu sayılmaz.
Tamam.
Altı tane olsun.
Ha. Tamam hadi altı tane ama en büyüğü.
Hayır. Altı tane de olsun. Üç tane var gene.
Tamam üç tane.
Aa, son bir hakkım var.
Ne? Ha doğru.
Aynen.
Son hakkında tutturman lazım. Tutturamadın. Sıra bende.
Evet. Üç, iki, bir, başla. Bir.
Gitti. Bu çok zor bu arada vurmak.
İki.
Son. Tabletleri çalkalıyoruz.
Üç. Tamam başla.
Allah. Oo.
Tek.
Ne teki be?
Tek attım.
Hadi. La. Ha.
Ne?
Git yerine.
Tam başlıyorum.
Şimdi ilk ben başlıyorum vurmaya.
Uy, uy. Bir.
Bir. Biliyordu be.
Yuvarlak çiziyorum bildiğin.
Çorba karıştırıyor.
Bir, iki, pardon iki.
E hala bir.
İki.
Beş. Ye vurdum.
Aa, şimdi bende sıra.
Hadi bakayım. Bir.
Ben niye küfür ediyorsun? Bir dakika bu sayılmaz. Neyse.
İki. Ah.
Sonda.
Ama hareket etmiyordum bu arada.
Baş.
Hadi sıra bende.
Bir. Hadi be. İki.
Da dolması uzun sürüyor. Bay bay. Bir.
Bu sayılmaz çünkü bu şey oldu.
Hayır. Bir. İki.
Çünkü bunu böyle.
Hayır bana ne küçüktü iki. Son.
Üç, sıra bende.
Bir.
Ben de baş.
İki.
Dağıtmadım be.
İki. Üç.
Bu da onda mı bitsin?
Bir. Yok ya.
Beşte bitsin. İki. Ah. Hmm, üçe bir mi?
Evet başla. Üç, iki.
Hadi. Hadi yapabilirim. Ben yine toplayayım da bir sonraki tur direkt başlarım. Bir. İki.
Böyle el hareketinden anlayabiliyorum.
Üç. Hadi sıra bende.
Tamam.
Bir. İki.
İki.
Hadi hadi hadi. Çok zor bu. Üç. Başlasın eğlence. Sita sitale. Üç istediğin yerde.
Tek at. Tamam, dört iki. Bir. Üç, iki.
Ee, üç.
İki. Üç, iki. At artık.
Bir.
Bir dakika, bir dakika, bunlar sayılmaz.
İki, üç. Bana ne, bitti.
Hayır, hayır bunlar ben şeyi atacaktım. Şunu atacaktım.
Tamam ama bir tanesi gitti. Bir tanesi yana gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim diyeceğim. Hadi.
Yendim. Ama önceki turda sen yendin.
Bir bir. Bir bir. Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.